Karabük'te sürücüsünün kask taktığı motosikletteki çocuk ve kucağındaki bebeği taşımakta zorlanan kadının tehlikeli yolculuğu cep telefonu kamerasıyla görüntülendi. Şehit Ateşe Reşat Moralı Bulvarı'nda Safranbolu yönüne seyir halindeki başında kask bulunan sürücünün ön tarafında çocuk, arkasında ise kucağında bebek olan kasksız kadını görenler şaşkınlık yaşadı. Arkadan gelen sürücüler ise kadının kucağındaki bebeği taşımakta zorlandığını görüp panik yaşadı. Sorumsuz sürücü kimseye aldırış etmeden yoluna devam etti. Motosikletteki tehlikeli yolculuk, otomobil sürücüsünün cep telefonu kamerasıyla görüntülendi.